Aç bakalım ağzını. Hı hı. A D.
Aa.
Dilini çıkar. Tamam.
Hı hı, anlıyorum tabii.
Ama kolumuzu böyle sabit tutacağız, tamam mı Keremciğim?
Tamamdır. Dediğim gibi yeni bir ekiple yeni baştan başlamamız lazım. Bu da tabii zaman alacak bir hayli. Evet, acil bir durum olmuştu ama şimdi geçti.
Ee, durum ne?
Tamamen müsaitim.
otuz dokuz nokta iki çok yüksek.
Dediğim gibi aslında ben süpervize etmek isterim ama size de uygunsa tabii.
Ee, hanımefendi telefonunuzu kapatabilir misiniz? Konuşmamız lazım.
Tamam, ben e, sizi arayacağım. Acil bir işim çıktı yine. Hı hı, tamamdır, görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet, ne vardı?
Ne vardı derken? Ee, hanımefendi, e, oğlunuz hasta, farkında mısınız?
Tamam, haklısınız da ben de keyfimden yapmıyorum. İşim gücüm yoğun o yüzden.
Ee, neyse, neyse. Ee, sizden almam gereken bazı cevaplar var. Mesela dün gece ne yedi? Sabah ne yedi? Ee, daha önce bayıldı mı? Sık sık ateşlenir mi? Hı?
Yani aslında çok hastalanmaz ama bayılıp bayılmadığını hatırlamıyorum. Ne yediğiyle de evdeki Emine Hanım ilgileniyor. Yani dün ne yediğini bilmiyorum açıkçası.
Gece köfte ve salata yedim. Yanında patates de istedim ama Emine abla izin vermedi. Sabah kalktığımda yumurtanın içine patates koymuştu.
Hmm. Yani sabahleyin patatesli yumurta yedin.
Hayır, daha çok yumurtalı patates yedim. Yumurtaya göre patatesin oranı daha çoktu çünkü.
Peki daha önce böyle bir şey oldu mu? Yani herhangi bir yerde bayıldın mı?
Geçen sene yaz kampında oldu galiba.
Peki tam olarak nasıl oldu?
ÜZGÜNÜM, buna bakmam lazım. Hemen geliyorum.
Arkasından böyle bakmanıza gerek yok. Aslında onu tanısanız çok iyi biri. Sadece işleri çok.
Ay sen ne kadar zeki bir gençsin ya.
Teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz.
Ay esas ben teşekkür ederim. Son zamanlarda aldığım en güzel iltifat bu.
Nisan?
Hı?
Gerçekten mi?
E, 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 şey yani hani şey.
Siz sevgili misiniz?
Ee,
Doktor abi size bakıyor da.
Ha? E, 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 yo yo ya, yani e, e, yok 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 öyle bir şey yok yani. Ha?
yok öyle bir şey yok. Ha?
Ha? Ha? Şey e, şey yapayım ben e, e, ateş düşürücü e, yapayım, ateşi var ya değil mi hocam? Ha?
De.
E.
De Nisan'cığım de. De. Ee, sen bir ateş düşürücü yap.
Ha?
De. Değil orada, orada, orada değil. Karşı tarafta Nisan'cığım. Hı?
Keremciğim, tamam artık oraya bakma. Bak birazdan onun orada olduğunu bile unutacaksın. Güven bana. Ee, Nisan, ee, Seçil Hanım bulur musun? Ona sormam gereken birkaç soru daha vardı.
Tamam.
Şey abi bir şey sorabilir miyim? Bu soruları ben cevaplayabilir miyim? Çünkü herkesten daha iyi biliyorumdur.
Ee, tamam, tamam Keremciğim. Ben zaten hemşire ablayı çağırdım. Ona testlerin sonucunu soracaktım. Merak etme sen, annenle ben daha sonra konuşurum, tamam?
Tabii, tabii Keremcim. Hem o testlerin sonucunda biz sana hangi tedaviyi uygulayacağımızı öğreneceğiz ve seni buradan sapasağlam göndereceğiz.
Yazın doktora gitmiştim. D vitamini eksikliğim olduğunu söylemişti. İlaç vermişti. Demir eksikliğim de varmış. Bu da beni halsiz yapıyormuş. Tabii siz daha iyi bilirsiniz.
Şuna bak ya. Ya ben senin yaşındayken var ya bir tek oradan oraya zıplamayı biliyordum. Nisan ben sana bir söyleyeyim mi? Bu var ya çok acayip bir şey olacak ha.
Yalnız hocam böyle Kerem'in saçlarını falan böyle karıştırdınız ya. O da aynen sizin gibi serseri saçlı oldu.
Serseri saç iyi bir şey mi?
E, evet. Evet Keremcim iyi bir şey.
Kötü mü?
Sen benim hayatımı kararttın. Ben de senin hayatını karartacağım Nisan. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Hele o tek sevdiğin Sinan'dan uzak duracaksın.
Nisan?
E, ben... Ben iyi, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Laboratuvara gideyim. Yani hem te- test sonuçlarına bakayım. Ee, bir de şey aileyi bulayım. Ee, o da çok yoğundu, ona biraz yardımcı olayım. Malum şef oldu ya, o yüzden e, ben çıkayım. Ee, Keremciğim ben seni sonra görmeye tekrardan geleceğim, tamam mı?
Dostum. Benden sana bir tavsiye, abi tavsiyesi. Kadınları anlamaya çalışma, tamam mı? Çünkü hiçbir şekilde anlayamayacaksın ya. Neyse hadi ben biraz çıkayım. Sen de istirahat et. Yat bakalım. Dinlen güzelce hadi. Nisan. Nisan.
Hocam.
Ee, Nisan bak sana bir şey soracağım ama doğru cevap vereceksin. Sen benden kaçıyor musun?
Şey hocam. E, burada konuşmasak ha, sonra konuşsak olur mu?
Ya Nisan ne oluyor ya?
Ya hocam bir şey olduğu yok. Yani ben sadece öyle içeride yani e, kalkayım e, çıkayım dedim. Bir, bir şey yaptım yok, görevimin başındayım. Neyse hocam sonra konuşuruz.
Allah Allah.
Malik.
Anam. Nisan hocam nasıl korktuğum içim geçmiş.
Tamam tamam abartma. Ee, sana bir şey diyeceğim.
Ha, deyin hocam.
Yani demeyeceğim de aslında bir şey isteyeceğim. Ee, bu geceki nöbet listesine beni yazar mısın?
Nöbet listesi. İyi de nöbet dolu.
Ya işte Malik beni ekleyiver oraya ya. Bir- Birinin yerine arayıp söylersin Nisan görevi devraldı dersin.
Ha, derim de niye ki?
Ya Malik işte bu aralar uyku tutmuyor. Eve gidip böyle tavana bakacağım ve yatağa yatıp en azından burada birkaç tane hasta bakarım. Vatana millete daha hayırlı bir Nisan olurum değil mi?
Yani böyle anlatınca süper mantıklı geldi de ne bileyim.
Bilme Malik'ciğim bilme. Bundan da kimseye bahsetme.
Ha tamam. O sır bende. Bahsetmiyorum. Nöbeti de yazdım.
Tamam teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Ha. Ne oluyor ya?
Vay çapkın, ne haber?
Ya, ya abla söyleme şöyle, üstüme yapışıyor sonra.
Aa, ne olacak canım, dün gece öpmedin mi taş gibi kızı?
Abla ne yapıyorsun? Biraz sessiz ol ya. Ortalık yerde söylenir mi öyle şey?
Üf, tamam, yalan mı yani?
Ee, değil yani. Öp, öptüm. Oldu öyle bir şey evet.
Ay nasıl sevindim anlatamam. Hadi bakalım kim tutar sizi bundan sonra?
O iş o kadar basit değil işte abla. Yani Nisan bir soğuk davranıyor anlamadım. Bir, bir garip yani.
E ama normal Sinancığım, yani sen de bu kadar süre ona o kadar uzak davrandın ki... ...yani kızın buna adapte olması, durum kabullenmesi falan biraz zaman alacak, haklı.
Yani başka bir şey yoktur değil mi? Eminsin yani.
Asla yoktur, adım kadar eminim, rahat olabilirsin.
İyi bakalım yani sana inanıyorum. Sonuçta yaşlı olan sensin.
Terbiyesiz. Neyse, görevimiz insanları iyi etmek. Seni iyi ettiğime göre ben artık kantine gidebilirim. Görüşürüz.
İhtiyar ya. Ee, bir ampul yazıyorum. Bir tane de hap yazıyorum. Hapı her akşam yemeklerden sonra vereceksiniz. Her gün. Ampulü de on beş günde bir vereceksiniz. Bu şekilde demir eksikliğini tamamlamış olacağız. Zaten çıkış işlemlerini yaparken size reçeteyi verecekler. Ha bir de Kerem'e on beş gün sonra kontrole getireceksiniz.
Demir eksikliği mi var?
Evet hanımefendi, oğlunuzda demir eksikliği var. Aynı zamanda demir eksikliğine bağlı böyle derin bir anemi var. Zaten daha önceki testlerde çıkmış. Yani Kerem her şeyin farkında. İnanın bana bir tek siz farkında değilsiniz.
Peki tamam.
Ee, Nisan'cığım, Kerem hazırlar mısın? Aslan parçasını taburcu ediyoruz.
Tabii Kerem hazır zaten.
Şş, bana bak. Beni futbolda eklemeyi unutma ha. Seninle çok güzel maçlar yapacağız.
Keşke hiç gitmesem. Hep burada kalsam. Hep oyun oynasam. Annem babam olsanız. Ne biçim eğlenirdik.
Şş, öyle söyleme. Hem dur bakalım. Daha çok görüşeceğiz. Seninle daha çok oyunlar oynayacağız ha.
Annesi, ee, oğlun taburcu oluyor ya, istersen gel Kerem'in yanında ol. Ha?
Gel Keremcim çıkalım.
Hadi Keremciğim anneyle git. Nasıl bir çocuk bu ya? Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.